Köpek sahiplendim. Şunun güzelliğe bakar mısınız şunun? Şunun tatlılığa bak. Hadi gidiyoruz. Düşme ama. Geldik. Geldik dostum. Hoş geldin. Gel buraya. Aman. Aman. Çiş mi yaptın sen oraya? Çiş mi yaptın? Daha annemin haberi yok. Anne!
Efendim?
Misafirimiz var.
Bu ne be?
Köpek.
Ne yapacağım bunu? Ne yapacağım bunu? İçeri alma.
Besleyeceğiz.
Yok annem, yok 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 yok. İstemem istemem bunu, içeri alma.
Temiz, çok temiz.
İçeri al, içeri alma, içeri alma, gel gel.
Dur, dur ya.
İçeri alma, içeri alma. İçeri alma. Oğlum içeri getirme. Getirme içeri ya.
Ya dur ya. Ha. Karamel. Karamel.
Ya kızım, mama alacağım ben sana mama.
Bak şimdi bak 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 bak.
Mama alayım mı ben kızıma? Ay sen ne güzel bir kızmışsın. Oy oy oy.
<laughs> Ya.
Hadi bakalım uslu.
Ey. <laughs>
Wow, yakalandı.
Ya ne oldu? Sevdin herhalde.
Sevdim onu, çok güzelmiş ya.
Ya şunun güzelliğine baksana ya.
Çok güzelmiş. Oy kuzum, oy kuzum, ben sana bakarım.
Gariban ya, gariban. <laughs>
Ay, burnu ıslak.
medyaankara.com.